Efendim merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Efendim seriye devam ediyoruz. sekizinci videodayız. Dünya hisseleri. Çok sevdiğim bir yere geldik. Ee, burada çok seçme davranacağım ve size birazcık affedersiniz ama kıyam olacak. Neden derseniz e, hangilerini kullandıklarımı böyle pair'ler, çiftler şeklinde söyleyeceğim. E, bu genelde pek görebileceğiniz bir E T F e, seçimi veya yatırım şekli değildir. Bana özeldir. E, o yüzden hani birazcık iyi oldu bu. Şimdi E T F'ler nedir derseniz ilk videoyu serinin, seriden ilk defa bu videoyu izliyorsanız e, yabancılayabilirsiniz. O yüzden öncelikle birinci videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Serinin birinci videosunda daha açık bir anlatım, E T F'ler nedir, ne değildir, neden kullanılır gibi soruların cevapları daha net olarak var. Ama ilk bu videoya geldiyseniz size kısa bir özet geçmem gerekirse E T F'ler efendim bizim yatırım fonlarının Amerikan versiyonları diyebiliriz. Basitçe e, Amerikan borsalarında işlem yapılıyor. E peki ne gerek var derseniz de anormal bir çeşitlilik var. O yüzden olmazsa olmaz. Yeryüzündeki neredeyse yatırım yapılabilecek her şeyin E T F'i var. E, ve e, bu bize anormal bir çeşitlilik sağlıyor. Portföy genişliği sağlıyor. Portföy derinliği sağlıyor. Ve e, yani yatırım dediğinizin altın dolar olmadığını çok net bir şekilde anlamış oluyorsunuz efendim. İkinci avantajı da dolar bazında olması. Bu bizim gibi ülkelerdeki vatandaşlar için e, bence önemli bir kısas yine efendim. Yani kısaca bu sepetler halinde yatırım yaptığınız için çok kolay yatırım yapıyorsunuz. Güvenilir oluyor ve yatırım fonu mantığında oluyor. Dediğim gibi lütfen ilk videoyu izleyiniz. Orada daha açık bilgi var. Diyelim ve geçelim. Bakalım ne anlatıyorum ben. Efendim şimdi çok tatlı. Nasıl alacağız kısmına veya şey yapacağımız, liste yapacağımız kısmına da videonun sonunda geleceğiz. Şimdi efendim ne demek istiyorum dünya hisseleri derken? Dünya hisseleri derken genelde bizim hisse kısmında hep Amerika tarafını kullanırız ama dünyada da çok tatlı hisseler var. Her ülkede çok tatlı hisseler var. O yüzden hani hisse senedi piyasasına yatırım yapacağınız zaman sadece Amerika'ya yatırım yapmak zorunda değilsiniz. E T F'lerin yüzde doksanı neredeyse Amerikan hisselerini kullanır ama aralarından böyle çok tatlı olanları var. Mesela bir tanesi iShares'ın M S C I E F, işte Small Cap E T F'i, S C Z, Samsun, Ceyhun, Zonguldak diyebiliriz. Bu mesela ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın zaten buraya da yazmışlar. Genelde yatırımcıların görmediği, işte genel, genelde E T F'lere büyük mega hisseleri kovaladıkları için bir de bunların small cap'leri var. Yani small cap böyle küçük çaplı demek. Küçük çaplı firmaları yatırım yaparlar. Bu E T F efendim iShares'ın M S C I E F E T F'i çok tatlı kağıt seçiyorlar. Amerika dışındaki kağıtları seçiyorlar. Amerika'daki kağıtları içine koymuyorlar. E, buradan örneklerine de bakacak olursanız küçük küçük firmalar görürsünüz burada. İşte Bank of Ireland, e, ondan sonra işte Hollanda'da bir firma mesela işte e, vesaire vesaire. Yani pek de ben de bilmiyorum açıkçası. Buradan ne var bildiğim? Vallahi yok. C, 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 S I, S I G var. E, Megit duydum mu? Duymadım herhalde. Çıkaramadım. Yani küçük firmalara eğer dünyada hisse senetlerinin rally yapacağını veya hisse senedi piyasasının yükseleceğini düşünüyorsanız e, ondan sonra bunları böyle tık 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 hani böyle Amerika'nın yanında pıt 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 bunları koymakta fayda var. Bunları çift olarak kullandığınızda çok tatlı oluyor. Mesela işte onun için göstereceğim şurayı. Hepsini buradan bir anda görebilirsiniz. Neredeyse paralel hareket ederler yani. E, çünkü dünya piyasası, hisse piyasası genelde paralel hareket eder. Amerika ne yaparsa e, dünyada genelde onu yapar. Ama sadece Amerikan kağıtlarına yatırım yapmak zorunda değilsiniz yani, onu demek istiyorum. Mesela bunlar e, yüzde yirmi düştü sene başından beri. Amerika çok daha fazla düştü mesela yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle çeşitli kullanabilirsiniz. E, çift dediğimde şu. İki, bazı iki E T F birbirini çok güzel tamamlıyor. Mesela şu S C Z şimdi anlattığım E T F ile şu, şu an anlatacağım E F A ikisi birlikte alınmalı. Yani bunları almak istiyorsanız bunların ikisini ikiye bölüp alacaksınız. Neden diyeceksiniz, hemen anlatıyorum. Bu da E F A, e, efendim Edirne, Fatsa, Ankara, iShares'in M S C I e, E T F'i ama bu daha büyük şirketlere yatırım yapıyor. Deminki yani küçük çaplı şirketler diye, bu da büyük çaplı şirketler. Nereye geldiğimi anlatabiliyor muyum? Bir E T F büyük çaplılara yaparken bir E T F de küçük çaplılara yapıyor. İkisini beraber kullanırsanız çok tatlı oluyor. Hem riski bölmüş oluyorsunuz hem de diğer taraf kar ederse onu da kullanmış oluyorsunuz. Bu da yine Amerika dışında, Japonya dışında, Avustralya dışında ve Western Europe dışındaki hisselere yatırım yapıyor. Burada gördüğünüz gibi işte Nestle var, Roche var, ondan sonra Novartis, Shell, Toyota, ondan sonra H S B C. Bakın dünyanın her yerinden Unilever gibi dünyanın her yerinden kağıtlar var yani. Bu büyük çaplılara yatırım yapıyor. Bu ikisini beraber kullanın. Tamam. Yani kısaca onu demek istiyorum. Hani biri küçük çaplı, biri büyük çaplı şirketlere topladıkları için ikisini beraber böyle paranızı ikiye bölerek alırsanız Amerika dışındaki portföyünüz için, yani atıyorum hisse senedinizin yüzde sekseni Amerika tarafındaysa veya işte yüzde ellisi Amerika tarafında, işte yüzde otuzu Türkiye hisseleri falansa işte yüzde yirmi de böyle bir şey yapın mesela, anladın mı? Yani hisselerde çeşitlilik olsun eğer yükseliş öngörüyor iseniz. Bunun bir versiyonu daha var Vanguard'ın. Ee, ondan sonra e, bu da işte e, Developed Markets E T F'i Vanguard'ın, gelişmiş e, piyasalar. Ama Kuzey Amerika, e, Western Europe ve Japonya yok. Ama diğer büyük ülkelerin piyasalarına yatırım yapıyor. Yani ilk gösterdiğim şey, bir önce gösterdiğim şu E F A'nın Vanguard versiyonu. Hani bu da başka bir e, firmanın versiyonu. Yaklaşık bin tane firma tutuyor içinde. bin tane yani neredeyse. Nestle, işte Roche'u bilmem nesi. Yani demin gördüğünüzün aynısı. Vanguard versiyonu diye düşünün. Hani onu da vermiş olayım diye koydum. Onu da kullanırsanız böyle üçlü yapabilirsiniz. O yüzden Amerika dışı bir ve Amerika dışı iki diye yazdım buraya. Ya bunu ikisini kullanın ya da bu üçünü kullanın. Paket halinde alın yani. Anlatabiliyor muyum? Riski bölersiniz yani. Ee, onun için diyorum bak bunları başka yerde bulamazsınız diye. Yani. Bunun e, diğer versiyonu ne derseniz e, şu. Şunu önce göstereyim. E, bu, bu da small cap. Demin gördüğünüzün küçük çaplı olanı. Aynı ilk anlattığım E T F'in Vanguard versiyonu. Burada da işte holdings kısmına gelirseniz gördüğünüz gibi küçük küçük firmaları burada göreceksiniz. Zaten yüzde doksan ihtimal çoğunu tanımıyorsunuz yani. Ama tabii firmaları da bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Sonuçta bu, e, bu tarz E T F'ler bunlar çok büyük firmalar arkadaşlar. Vanguard vesaire falan yani. Korkunç devler bunlar. iShares e, mesela. E, iShares diyeceksiniz kimin? BlackRock'ın yani. Dünya kimin? BlackRock'ın. Hani dünyanın herhalde yarısı BlackRock'ın. Ondan sonra onların firması falan. Hani bu adamlar boş ürün seçmezler. Yani e, hani dünya çapında da biraz hisse kovalayayım, hisse takip edeyim derseniz bu adamların yatırım yaptığı hisseleri takip etmenizi tavsiye ederim. Bu da size güzel tatlı bir minnak e, tiyo olsun. Bu da demin dediğim gibi ilk anlattığımın Vanguard versiyonu. Ee, bu karışık. Bu ne diyeceksiniz? Hani illa bunu koyacağım ben biliyorsun. Little little in the middle. Her e, şeyde olduğu gibi ben seviyorum <laughs> yani. Hani böyle bir tık karışık tutmak istiyorsanız e, bu da Amerika hariç bütün dünya. Amerika hariç kalan bütün dünya. Vanguard'ın yine e, All World, ex-U S, U S har-, Amerika hariç e, tüm dünyaya yatırım yapan fonu Little Little in the Middle, V U, V U, e, Van, Edirne, e, Urfa. Efendim burada da Amerika dışı bütün ülkelerin kağıtlarına yatırım yapıyorlar. Ee, yani Amerika tarafından bir hedge veya Amerika tarafından farklı bir yerde kağıt tutmak istiyorsanız e, bu E T F'i kullanabilirsiniz. Gayet güzel, gayet lezzetli bir E T F'tir efendim. Yani bu da hani o karışık statüsünde bu da dursun. Şöyle listeyi yine tekrar göstereyim. Ee, ekran görüntüsü almak istiyorsanız listemiz budur efendim. Takip edebilirsiniz. Peki bu listeyi nasıl oluşturacağız ve nasıl alıp satacağız derseniz o da kolay. Şöyle listeyi oluşturmak için hemen şu demin gösterdiğim şu kısma ondan sonra tıklıyorsunuz. Buradan yeni liste oluştur çıkıyor. Yeni liste oluştura isim verin. Kaydet yapın. Ee, şurada artı işaretini göreceksiniz. Artıya bastığınızda ve o bahsettiğimiz kodları işte şuradaki S C Z gibi işte F A gibi bu kodları buraya yazıp artıya bastığınızda listeniz hazır. Peki alım satımı nasıl yapacağız derseniz bunlar Amerikan borsalarında işlem gördüğü için arkadaşlar ya yurt dışı bir broker'ınız olması gerekiyor Ya da bizim yerli bu Midas diye bir uygulama var. Bunu kullanabilirsiniz. Zaten bu seriyi de bu arkadaşlar e, çıktı diye e, hazırladık açıkçası. Çünkü çok mesaj geldi. Bak Midas uygulamasını kullanıyoruz biz. E, buradan da alım satım yapalım gibisinden. Hani E T F'lere de artık girebiliriz gibisinden. E dedim amenna sadakna, bana uyar, hiç sıkıntı yok, anlatayım. E, onun için örneği de buradan vereceğim. Zaten yabancı broker kullanıyorsanız siz nasıl alıp satacağınızı biliyorsunuz. E, bunların uygulamalarını ya internet sitelerinden ya da bu videonun hemen açıklama kısmında altta hemen basın oraya. Orada bir link var. Basın ona. E, direkt indirecek uygulamayı efendim. Uygulamada şu artı kısmına basıp yeni bir liste oluşturuyorsunuz. Takip listesi. Ondan sonra listenize bir isim veriyorsunuz. İşte buraya yazın e, hisse senetleri Amerika dışı vesaire, yani nasıl yazmak istiyorsanız. E, E T F'lerinizi şurada ekle kısmını tıklıyorsunuz. Ekle kısmından direkt o kodları, bahsettiğimiz deminki kodları yazıyorsunuz. Ekliyorsunuz teker teker. Buradan bookmark'a basarak çık, yazdığınızda çıkacak. Buraya basıp ekleyin. Ve listenizde takip edin. Ee, karşılaştırmalarınızı vesairelerinizi, grafiklerinizi, detaylarınızı buradan bakabilirsiniz. Almak istediğinizde de alı tıklıyorsunuz. Adet veya tutar olarak alabiliyorsunuz bu uygulamada. Yani diyebiliyorsunuz ki bana on dolarlık ver veya on tane ver kardeşim. Emri gözden geçir yapıyorsunuz. Ee, her zaman her uygulamada uygu-, e, emrinizi gözden geçirin. Ee, bakın kaç para veriyorum kardeşim, kaç tane alıyorum, kaçtan alıyorum. Piyasa bir yere gitmiyor. Aceleniz yok. Yanlış emir vermeyin. Sakın. Çok önemli. Ee, kontrol edin. Okey mi? Okey. Onaylamak için kaydır diyor. Kaydırıyorsunuz. Artık Nestle hisseniz var. <laughs> Demin her yerde Nestle çıktı. Yani artık hisse senediniz, E T F'iniz vesaireniz mevcut. Ondan sonra da takip edebilirsiniz. Amerikan borsaları saatleri içerisinde istediğiniz gibi alım satım yapabiliyorsunuz. Efendim. Durum böyle. Ee, bu haftalıkta e, dünya hisselerine baktık. Haftaya çok enteresan bir şey göstereceğim. Oynaklığa oynamak nasıl oluyor? Oynaklığa oynamak. V I X. Yani olmazsa olmaz, çok enteresan, çok garip bir şey göstereceğim sizlere. V I X'in de E T F'leri var. Haftaya onlara değineceğiz. Artık yani böyle alet çantamız, hani böyle alet çantası gibi değil de bildiğin böyle şey gibi oldu. Ne derler ona? Usta şeyi böyle. O büyük alet dolabı oldu yani. Ee, artık dünyayı daha net görüyorsunuz. Ne kadar çok enstrüman var. Nasıl yatırım yapılıyor. Bizler nasıl düşünüyoruz? Öyle altın dolar alıp satmıyoruz. Öyle bir yatırım şekli yok. Ee, yatırım dediğiniz böyle oluyor. Portföy yapıyorsunuz. Bütün dünya gözünüzün önünde. Bütün dünya e, artık e, avuçlarınızda oluyor E T F'ler sayesinde. Umarım kafanızda artık daha da olaylar netleşmeye başlamıştır efendim. Durum böyle, daha uzatmayayım. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.